He.
Tamam.
Evet, o adamın sırtlanlarına mesela biz, ben dedim ya bunlar çok kötü hayvan kordu dedi, sinirlendi. Öyle bir şey yok bunlar çok iyi falan.
Oğlum kötü falan değil. Sırtlanlar inanılmaz. Baya köpek gibiler ya.
Evet, bu adamın onları anlattığı video var. Bayağı Hollywood yüzünden öyle sanıyorsunuz siz diyor.
Ha.
Bildiğiniz köpek bu diyor.
Bir de tipleri böyle bir değişik ya. Sinsilik var gibi hissediyorsun.
Evet, biraz garip bir tipi var.
Tipleri.
Tipleri biraz şey garip.
<laughs> Tam çakal gibi.
Bir de onların dişiyle erkeği gösteremem. <laughs> Kesin banlanırım.
Ha, hiyenaların onu gösterme abi.
Evet ya, dişi mi erkek mi anlamıyorsun ya.
Nasıl?
Di- değil de dişinin şey dişinin erkekten daha uzun.
Normalde yasak değil de onunki yasak olacak kadar büyük.
<laughs>
Kulakları.
Kulakları daha uzun. Böyle gönyede duramıyor.
Öyle bir mevzu var evet.
Yaz Google'a. Sırtlan çük yaz.
Kulağı.
Kulağa yaz.
Balgam attı lan.
Oh, it's trying to open the door. Go, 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 go.
Kaç? Bunlar ne oğlum, hepsi bembeyaz.
Yeah, it's biting the it's biting the handle.
Türk lan bunlar.
Vıntı vıntı. Kaç kaç amına koyayım kaç.
<laughs>
Of, güzelliğe bakar mısınız abi şunun?
Albino.
Bu nedir ya? Ne kadar güzel bakımı falan. <laughs> Bu adam, adamı, adamı alıp götürmüyor muydu bu?
Aha. Oh.
Adam alıp götürüyor diye biliyorum.
Abi o kadar yakın durulur mu ya?
<laughs> Bak.
Oh! Oh!
Oğlum hiçbir şey yapmadı bak.
<laughs>
Sadece itti bak eliyle bak. Hiçbir şey yapmadı.
Abi şu gücün karşısında duramazsın ki.
Gel amına koyayım.
Bunlar gibi bir şey işte.
Bir daha buraya gelmeyin.
Bunlar da beni böyle itmişti abi. Duramadım karşısında.
<laughs> Kadına bak, hayatının şokunu yaşadı. Çok mu izlemez? Bak gördün mü, kadın ölü taklidi yapıyor.
<laughs> Bence öldü.
He wants to jump in here.
He wants to jump in. Where is it? Yes, mommy. You damn thing. Yes, sis.
Yatanlar iyi geceler.
Ne kadar güzel ya, oynamak istiyor işte.
Nasıl bir çekim bu ya?
Ben mesela şeye çok gitmek istiyorum bu.
Ne?
Ne denir bu? Safari mi oluyor bu?
Safari. Safari.
Evet, safariye yok mu gitmemiz?
O çok, çok gitmek istiyorum.
<laughs> Gene baş, list, listeye ekle.
<laughs> Yok mu?
Bak safari'de biz şunu yaşarız bak, gelecek sahneye dikkat et.
<laughs>
Oğlum <laughs> hayvanın göğsünde taş taşları var lan.
O!
Oha onunkiler orada mı?
<laughs> Yok lan orada değil lan, memeleri o şey.
Hayır saçmalama.
Ha. Abi ne bileyim ya.
Burada şeyi oluyor oğlum senin mantığında.
Kaç kere <laughs>
Geri zekâlı.
kaç kere gülüyoruz hayatta ne bileyim ben.
<laughs>
Oo.
<laughs> Gerçek bir sik kafalı oluyor işte. <laughs>
<laughs> Hey Allah'ım ya.
Oha.
Oha!
Aldı arabayı götürdü yemin ediyorum.
Türk saldırısı.
<laughs> Bak fil nasıl gerilmiş bak.
<laughs> Aklıma
Ah.
Kafasında biri oturuyor.
çok pis şakalar geliyor
Lan.
A!
ya.
Hiçbir şey olmaz bu arada, korkar o ya.
Hoş.
Nasıl çek bak, nasıl çekiyorlar bak bak bak.
Fil bu arada ezer onu be. Abi nasıl çıktığını bir göstersene. Pusmuş mu oraya?
E, pustuğunu sanıyor.
A! <chuckles>
<laughs> Yalnız dayılar nasıl kaçıyor hemen? Ay.
Yazık lan file bak. <laughs> Ya dayı yani hayat güzel biliyorum, eğleniyorsun da.
Okey.
Doğa... <laughs> Okey. Okey. Okey.
<laughs> Okay.
Okey. <laughs> Arkada da mı duruyor? Vuracak ense köküne şimdi bir tane.
Lan yılan mı lan o?
Ne yılanı lan, yılan da mı vardı? Kuyruğu lan.
Ne? Ne?
Kuyruk kuyruk.
Soldaki ağacın orası yılana benziyor.
Ben kesin se- böyle bir şey yaparsa kesin sevmeye çalışırken yaralanırım ben.
Bayılırım bu arada ha, böyle bir şey olsa harbi bayılırım.
<laughs> Ablayı kurtarıyorlar oradan.
Hayda. Lan.
Anam dedi biri.
Uf.
Lan.
A!
Kaç kaç uza.
Çiftleşmek istiyor olabilir. Yani artık eskisi gibi bakamıyorum hayvanlara ya.
Abi fil çok korkunç bu arada. Herkes tatlı bir şey sanıyor da fil harbi.
Oğlum yazık lan, hayvan ne korktu ya. Uyuyordu canım.
Köpek mi o?
Köpek gibi.
Evet.
Yine iyi korudu kendini ha.
Bağıranlar ne lan orada?
May- maymunlar bence.
Ormandaki diğer canlılar işte.
Adam havlayarak kaçırdı ya.
Ona çembe takıyor lan.
O ayağa takılmış.
Yok yok kavga ediyor bunlar. Ay!
Bunların vesisi kafasına vurarak oluyor ya, çok kötü. Ama öyle bak çok şey görününe bakmayın, bayağı boyunları falan
Evet evet bayağı böyle öldürüyorlar birbirlerini.
El ense çekmeye çalışıyor olabilir.
El ense çekiyor. Aa kıracak lan.
Bildiğim kadarıyla dişi için kavga ediyorlar bunlar değil mi erkekler?
Evet.
Öyle bir şey vardı bunların.
Tak diye six one'dan yapıyormuş.
Boynunda dönüyor değil mi tutup? Aa,
Bu arada çok böyle kırılgan durmuyor mu bacakları ya?
Evet.
Evet ya.
Pirzola gibi.
Çöp gibi.
Ama biraz şey böyle esnek.
Evet.
Ulan doğanın her noktasında bir kavga var ya etkilemek için. Nasıl bizi yansıtıyor?
Onlarda da böyle.
Burada abi bağıracaksın. Git. Eşşoğlu eşek.
<laughs> Uçtu
O ayıya bağıran bir tane Kastamonlu amca vardı ya.
Ha. Ay sapladı.
Ow. That kind of hurt.
Bak oynamaya çalışıyor bağcıkla. Aynı kedi ya.
Scratch your leg.
Yep.
Tek farkı acıkınca seni yiyor.
Çok tatlı yüzü ya.
Tatlı bu arada da.
Evet çok tatlı.
Tatlı da işte.
Öldürebilir.
Watch my shoe. He's got my shoe.
Oy tırnakları.
Tırnağa bak lan.
I got
Takmış. Geliyor yandan biri raşlayacak.
Önünden atlıyormuş değil mi araba?
Çok kuvvetli bu arada bak. Ağzına sıçacak arabanın bak.
Aa, gergedan.
Ohoho.
Yok yakalayamadı.
<laughs> Nasıl kaçıyor lan?
Kaçtı. <laughs> Kaçtı.
<laughs>
<laughs>
Oğlum içine sıçtı.
Adam da ne yapacağını bilemedi ki.
İç, içine sıçtı.
Vallahi içine sıçtı.
Bu soğukkanlık falan değil. Bu boku kontrol etti herif amına koyayım.
Bağıramadı bile abi adam.
Aa! <laughs> Çekmeye de devam ediyor.
Fotoğraf.
No, what are you doing? No.
Gone.
Oh no.
Bunlar çok fena ya.
Bunlar çok sinir bozucu ya.
Lan bu çizgi filmdeki şey değil mi?
Ay göte bak ya.
Ah, that one's gone.
Oh no, get off.
Oraya bak.
Nasıl yiyor bu?
Bir şey çalıyorlar ya bunlar.
<laughs> Bak siliciyi aldı götürdü amına koyayım.
How much did they cost them?
No idea.
I'm gonna have to move.
Yüzü sandım amına koyayım ne ya. Pis herif.
Garibim böyle bir de rehberler almış falan, hayvanları inceleyecekler de gitmişler oraya. Arabanın amına koydu. <laughs> Sınav.
Söktü.
Benzin için hortumu <laughs> Bak şu an bir vereceğim suyu.
Bilecek hortumunu çıkardı.
<laughs>
O lastiği var o ha.
Patlatacak.
Он вашу резину жует.
Niye geri geri gidiyorlar ya? Ezecek hayvanı.
Вот надо фотографировать.
Bıraksın diye.
Kaçar diye.
Please go, Elias, please go.
Oğlum koşuyor lan.
Bak vınk vınk vınk.
Please go, Elias, please.
Ne tatlı ya. Baksana abi kulaklara.
Please go.
Çok hızlı gelmiyor gibi.
Ge gelemez ki oğlum.
Oyun oynamaya geliyor belli.
<laughs> Oyun oynamaya geliyor. Baksana tayfaya.
Bunun çiftleşmesi çok
taksa var ya.
Little bit scary. Stay very still, eh?
Bu yaşlanmış.
Yapsa bir var ya altına sıçacak o da. Aa kaldırıyor ufak ufak.
Göz teması kurmamaları lazım herhalde. Bakmıyor.
Lan şuna bak be.
Ama sevmek istersin ya. Sıçtı da yürürken.
Sıçtı lan.
Sıçtı mı?
<laughs> Bak bir ince bıraktı.
Nobody was sitting in the back. Yeah. Oh my god.
Bu arada çok güzel bir tecrübe ya şu.
Yok mu?
Yok mu? Ya amına koduklarım çocuklar kaç senedir bizi izliyorsun. Sikeceğim belanızı ya.
Kurva.
Bu video atıyor bak. Oo sıcak sıcak. Oo.
Bak bu hata geliyor işte.
Dişini mişini kırar ya.
Lan.
Devirdi herhalde onları o.
Ne oldu?
Videonun gerisi yok abi.
Devirdi.
Galiba Oha, bayağı çevirmiş. Okul kavgası kamerası <laughs> çekmiş aynen.
Sis atmışlar.
Yakmışlar mı ortamı, ne <laughs> yapmışlar kaçırmak için? Ee, kardeşim evet, otur için dört bin dolar veriyorsan yaşayacağım bunları. Dur bakayım.
Ne oluyor lan?
Pahalı mı o kadar ya?
Bir de ya. Bir de bu varmış. Bu neymiş? En pahalı iş kazaları, yani zarara uğratan.
Ay.
A! Bu videoyu biliyorum galiba.
Yapma, yapma.
Ah siktir. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Ay adama bir şey
Var
Oy oy oy
olmadı.
ya son anda kurtuldu ha.
oy oy. Ne bu düşenler?
Şimdi mesela böyle şirketler ne yapıyor bu adama?
Ya bir şey yapmaz ya. Belki de çok çalıştırdıkları için uyuyakaldı herif.
Ya, evet, öyle durumlarda sanırım böyle çok şey sunuyorlar, taviz sunuyorlar.
O siktir.
Ay!
<laughs> Adama gidişi. Başardık yürüyüşü. Başardık.